Fenerbahçe.
Sadettin Saran, 1964'te ABD'de doğmuş, aslen Kırıkkaleli Türk iş insanı ve spor yöneticisidir. ABD'de Kentucky Üniversitesi'nde makine mühendisliği okumuş, NASA'da çalıştıktan sonra Türkiye'ye dönerek Saran Holding'i kurmuş ve medya, savunma, enerji, spor ve gıda sektörlerinde yatırımlar yapmıştır. Spor camiasında özellikle Fenerbahçe ile tanınan Saran, bir dönem Fenerbahçe yönetiminde görev almış, son yıllarda kulüp başkanlığı için ciddi hazırlıklar yapmış ve resmen adaylığını açıklamıştır.